Herkese merhaba. Bu videoda sizlere nasıl iyi bir Roblox profili yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle karakterimiz. Karakterimiz ne kadar güzel olursa profilimiz o kadar iyi olur. Ve arkadaşlarımız, takipçi sayımız ve takip ettiklerimiz. Hakkında kısmı profilinizde gerçekten büyük bir yer kaplıyor. Mesela buraya neler yazabiliriz? Kişisel bilgilerimizi, durumumuzu, ilham verici şeyler veya film ve dizilerden alıntı sözleri yazabiliriz. Bağlantılar kısmı, Twitter hesabımızı, YouTube kanalımızı ve Discord sunucumuzu bağlantılar kısmına ekleyebiliriz. Size şöyle bir şey söyleyeyim ki gayet şık duruyor ve size her yönden avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlar listesi. Profilimizin buradan ne kadar kaliteli olduğunu anlayabiliriz. İlk başta oyun oynayanlar, sonrasında çevrim içi olanlar ve sonrasında çevrim dışı olanlar gözükmektedir. Favoriler kısmı. Burada favorilere eklediğiniz altı oyun gözükür. Şimdi sizlere arkadaşlarımın kullandığı ikonu resim olan favorileri göstereceğim. Roblox rozetleri. Bu rozetleri bize Roblox hediye eder. En kolay iki tanesinin nasıl elde edildiğini sizlere söyleyeyim. Birincisi yirmi arkadaş edindiğinizde, ikincisi ise hesabınızın kuruluş tarihinden bir yıl geçtiğinizde. Ve şunu da söylemeliyim ki bu gerçekten başarının temsilidir. Oyuncu rozetleri. Bu rozetleri oyunlardan elde ediyorsunuz ve sizlerde tonlarca olabilir. Bunun gibi videolar istiyorsanız takipte kalın.